Evet sayın seyirciler. Kızım Niloş şimdi harika bir sürpriz yapıp işkembe içecek. Kim demiş Nilberen işkembe sevmez diye. Çorba Niloş, çorba Niloş, çorba Niloş. Ve başlıyoruz efendim. Afiyet olsun, afiyet olsun. Afiyet olsun efendim. Bu da benim işkembem. Bol acılı. Evet başlıyoruz. Start verdik.
Ay çok sıcak.
Nefis. Leziz. Oh oh oh. Etinden de ye. Şifa bul kızım. Çok seviyor ya. Bu işkembeyi çok seviyor.
Yakalayamıyorum baba, yardım et.
Ha?
Yardım et, yakalayamıyorum. Balık gibi kaçıyorlar.
Yakala bakayım. Tamam, yakala bakayım.
Ay yakaladım.
Aa, yakaladı. Yakaladı.
Bak kıyı da var.
Evet babacığım.
<laughs> Balık kaçıyor.
Evet.
Balıkçı amca kaçıyor. Oradan sonra.
Gidiyor işkembe gidiyor şu anda. Hop, yakaladı kızım. Ve büyük bir iştahla <laughs> çok büyük bir iştahla yutu veriyor, yiyor yani. Acaba.
Kapatır mısın ya?
Ha, an- Tamam, kapatıyorum babacığım.
Kapatır mısın? Ne?
Hoşuna gitti mi? Bir like yap bakayım. Beğenmiş mi? Oo, bayılmış kızım. Devamlı içeceğiz. Hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Siz de işkembe için ve güçlenin. Değil mi kızım?
Hı hı.
Hadi bay.